Bidünya Oyuncak'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizler için Barbie bebeklerime bir tost makinesi yapacağım. Ve yanında da minik minik reçelli ekmekler. Kullanacak olduğum malzemeleri buraya hazırladım. Hemen gösterip yapılışına geçiyorum. Hemen önümde duran, şurada bakın deforme olmuş bir şekilde benim tost pastellerim kırıldı arkadaşlar. Renklendirmek için toz pastel kullanacağım. Fırça, metal bir ataç, siyah renkli oje, tutkal, küçük bir parça pipet, ince bir kablo, renkli füme hamurları ve hamurlarımı kesebilmek için bir keski aleti. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Hemen yapımına başlıyorum.
Wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are, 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 you are the solution.
İşte ekmeklerim hazır. Bu ekmeklerin bir kısmını biraz sonra yapacak olduğum tost makinesinde kızartacağım. Bir kısmına da reçel ve çikolata süreceğim. Önce hamurumu güzelce yoğuruyorum ve sonra şekillendiriyorum.
You are the solution. You're everything I needed. I never thought I'd meet someone like you. You know you are the reason. The reason why I feel like I can fly. Thinking about you day and night. I love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution.
Hamuru şekillendirdikten sonra pişireceğim.
You are, you are, you are, you are, you are, you are the solution. You are the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. I wanna hold your hand. You're everything that I desire. Every time we touch, we can set the world on fire, world on fire. I wanna hold your hand. You're everything that I desire.
Tost makinemi ve ekmeklerimi 130 derecede 15 dakika pişireceğim. Şimdi de reçelli ve çikolatalı ekmeklerimi hazırlayacağım. Reçel ve çikolata yapmak için tutkal ve toz pastel kullanacağım. Ne reçeli yapalım arkadaşlar? Önce bir çilek yapalım. Bir de ne yapalım? Portakal yapalım mı?
You are, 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 you are the solution.
You are the solution. You are, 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 you are the solution. You are the
Bakın şimdi ne yapacağım.
everything I needed. I never thought I'd meet someone like you. You know you are the reason. The reason why I feel like I can fly. Thinking about you day and night. I love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution.
Evet arkadaşlar, şimdi tam oldu değil mi? Portakallı reçelim, çilekli reçelim ve çikolatalı ekmeğim. Şimdi kuruması için biraz bekliyoruz. Üzerine sürdüğüm tutkallar kuruduktan sonra bir daha asla üzerinden çıkmayacak. Ve Barbie bebeklerim için harika bir kahvaltılık olacak.
You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. I wanna hold your hand, you're everything that I desire. Every time we touch, we can set the world on fire, world on fire. I wanna hold your hand, you're everything that I desire, I desire. Oh, every time we touch, we can set the world on fire, world on fire.
Evet arkadaşlar, tost makinemiz hazır. Bir eksiğimiz var. O da kablosu. Hadi şimdi kablosunu yapalım. Ve işte arkadaşlar, Barbie bebeklerim için yaptığım tost makinesi bitti. Böyle oldu. Beğendiniz mi? Cevaplarınızı, eleştiri ve önerilerinizi aşağıda yorumlar bölümünde bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videomu Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.
You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are.